Red Ball'lar oldukça meraklı. Gireceğiz de bizim de mi kafamıza böyle vuracaklar diye oldukça heyecanlı Red. Wow. Burada. Şimdi geldik diğer engele. Bir an ne yapacağım ben de şaşırdım ama ups, elim yanlışlıkla. Woohoo! Hep ne diyordum yaptığımız işten. Seni gel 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 hop diye. Ben de beklerim ama. Geldiğimizde farkına varamadım. Double shot yaptım sevgili dostlar. Bölüm içerisindeki bir yere geçtim. Ya böyle korkutmayın beni. Son kez. Yes. Red Ball 4. Tam 3 tane soru getirdim sizlere. Bunları hızlıca sorabilmek için oyuna başlıyorum. Birinci seviyeden başlayacağım. Denemeler yapmıştım. İkinci seviyeyi de açmıştım. Ama sizlerle birlikte birinci seviyeden başlıyorum. Red Ball'lar oldukça meraklı. Yoksa bizi de mi böyle kareye çevirecekler diye düşünüyor. Sanki bir fabrikaya gireceğiz de bizim de mi kafamıza böyle vuracaklar diye oldukça heyecanlı Red Ball'lar ve endişeleri devam ediyor. Dünya kareye dönecek diye düşünüyorlar ve inat edecekler ve buna asla konuşamadım çocuklar. Vazgeçmeyecekler. Sizin gibi çok çalışan, çok azimli, çok hırslı bir ekip Red Ball'lar hızlıca engellerinin üzerinden aşmaya başladılar. Tabii Red Ball'ların biliyorsunuz en büyük özellikleri Red Ball oyununda. Red Ball'un hiçbir şekilde sadece çalışmak değil, akıllıca çalışmak gibi bir özelliği var. Aynı burada olduğu gibi oradaki küpü engel aşabilmek için kullandı ve yoluna çok seri bir şekilde devam ediyor. Buradan zıplayamayacağımızı anladık. Hemen şuradan şansımızı denedik. Wow, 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 wow. Burada dünyayı küp yapmak isteyen bir canavar vardı ama Red Ball hiçbir şekilde vazgeçmiyor, korkmuyor, yoluna devam ediyor. Şimdi geldik diğer engele. Bir an ne yapacağım ben de şaşırdım ama hayır, yıldızı orada unuttuk. Bu bölümü bir yıldız eksikle tamamlayacağız. Bir an suya düşeceğim diye korktum ama Red Ball'da korkmak diye bir şey yoktur. İtiyorum, itiyorum, olmuyor. O zaman şöyle iteceğiz. Zorlamaya gerek yok. Ne diyordum? Asla vazgeçmeyeceğiz. Çalışacağız, çabalayacağız. Derslerimizde, yaptığımız sporlarda. Ama ups, elim yanlışlıkla başka bir yere değdi. İşte bu. Oh, oh, oh. Altına kalacaktım çocuklar. <laughs> Beni ezeceğini sandın değil mi Kaya? Şimdi onu hızlı bir şekilde itiyorum ve bu tam olarak azmin, akıllıca çalışmanın ödülüdür sevgili dostlar. Woohoo! Hep ne diyordum? Yaptığımız işten her zaman keyif alacağız. Her zaman Keyif alarak çalışacağız diyecektim ki gel buraya, benden kaçamazsın. Ve onu da hızlı bir şekilde eledikten sonra oh, orada bir tane şey gördüm sanki. Bizim zamanımızda bir çizgi film vardı böyle, orada derdi böyle, orada bir kedicik gördüm sanki diye. Orada bir yıldız gördüm sanki. Oh oh. Bir şeyleri yanlış mı yaptık? Bana mı öyle geliyor? Şuradan deneyelim şansımızı. İşte bu. Çılgın bir atlayıştan sonra seviye 4'e kadar geldik Red Ball'da. Yine burada bir şeyler seziyorum, bir şeyler görüyorum. Şuradan tekerleri bir ittirelim bakalım. Başımıza neler gelecek. Ops. Orada durdu. Ondan sonra hoppala buradan. Galiba elim yine pausa değdi ama şuradan işte gel buraya. Aa, wow, wow, wow. Bir can kaybettim ama asla vazgeçmiyoruz sevgili dostlar, sevgili çocuklar. Bir an heyecan yaptım. Oo, burada karışık bir şeyler var gibi ama önce şu yıldızı alalım. Ne olur ne olmaz, yıldızı bir alalım. Bir şeyler inşallah yanlış yapmadık. Şunu da şuraya bir ittirelim. Hop, şundan kurtulalım. Haha. Bizi alt edebileceğini sandı. Ona gülüyorum. Ve tam burada o meşhur şarkımızı söylemek istiyorum. İlk sorum öncesinde hep birlikte söyleyemeden engele uçtuk sevgili dostlar. Evet, ne yapıyorduk? Asla ama asla vazgeçmiyorduk. Buradan şöyle yavaş yavaş yolumuza geçiyoruz. Yani burada birazcık daha takılmak istiyorum. Lay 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 dedikten sonra hızlı bir atlayış ve yine ölüyoruz. Bakalım nereye kadar gidecek bu iş böyle. <laughs> Hop dedik. Osman dedik ama olmadı. Bir şeyler yanlış mı yapıyorum? Yok, yapmıyormuşuz. Gayet de atlayacağımız anı seçemiyormuşuz. Aha, gel buraya. Kaçamazsın. Asla kaçamazsın. Güle güle. Ama sen bir yere gitmiyorsun sevgili kayacık. Sen bana lazımsın dedikten sonra şarkımızı söyleyemedik az önce. Kursağımızda kaldı. Tam şarkıyı söylüyordum. Aşağı uçtum. Şu anda söyleyebiliriz. Şarkımızdan sonra da sorumu soracağım. Oo, tam şarkıya göre bir canavar geldi karşımıza. Ama çift vuruşla öldürüyorum diyecektim. Double shot çekecektim, olmadı. Son 2, 3, 4. Bizimle kimse başa çıkamaz. Bizimle kimse başa çıkamaz. Yalnız şarkıyı söylerken de şuradaki yıldızın bizle başa çıkması oldukça ironik oldu. Gel bakalım. Oo, wow, wow. Seni bırakmayacağım burada. Yalnız şuradaki görüntü de çok güzel. Güneşle yıldız yan yana gelmiş durumda. Güneş demişken aklıma bir soru geldi bu arada. Bakalım bunları kaçınız cevaplayabilecek? Işık ne kadar hızla yol alır? Bu sorunun cevabını tam veren arkadaşı ilk verene ilk like'layacağım tabii teknik olarak. Daha sonraki soruları okuyacağım ve yine doğru ve cevaplayan arkadaşlara bir like atarak onlara ulaşmaya çalışacağım. Işık ne kadar hızlı yol alır? Buradaki küpü ne yapacağız bu arada? Şu ittirelim bakalım. Evet. Bir daha ittirelim. Küp bizde gelsin. Zarar yoktu küpün. Oh, hayır. Şimdi anladım. Bu küp beni şuraya taşıyacak olan küp. Ve işte geldi bizim müthiş arabamız. Otomatik vites bu arada. Hiç vites değiştirmeye gerek yok. Haha. Seni gidi seni. Ama şu küpü niyeyse içimden bir ses şu arabaya bindirmemiz lazımmış gibi geliyor. Araba kendi kendine uçtu. Tabii otomatik vites olunca yollar onun hızını kesemedi. Şöyle ben de yavaştan dokunarak onu ileriye doğru ittirmeye çalışıyorum. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel, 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 gel. Hani hiç yol tarif edeniniz olmadı. Gel, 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 gel diyeniniz olmadı. Hani arabalar ileri geri giderken böyle annenize babanıza söylüyorsunuz ya gel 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 hop diye. Ben de beklerim ama. Evet, burayı da hızlıca geçtikten sonra. O seviye 7'ye gelmişiz bu arada. Ben bir yandan anlatıp bir yandan uçuruma gittim zannettim. Bir yandan anlatıp bir yandan oynayınca nerelere kadar geldiğimizde farkına varamadım. Double shot yaptım sevgili dostlar. Tek zıplayışta iki vuruş yaptım ve oldukça hızlı bir şekilde canavarları sizi gidi sizi dünyayı dört köşe yapmaya çalışacaksınız ama biz Red Ball'larla sizi durduracağız. Ha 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 dedikten sonra size bir yandan anlatıyorum. Bir yandan da burada ne var diye acaba inceliyorum. Müthiş bir zor yere geldik diyecektim. Bunun altında uçurum vardı yanlış hatırlamıyorsam. Hayır. Ah! Seni gidi seni. Şunu ittiriyor. Aa evet. <laughs> Tam diyecektim ki şunu ittiriyor muyuz acaba? Evet, hop hop hop. Fazla gittin. Nereye gidiyorsun dostum? Şuradan zıpladıktan sonra bölüm içerisindeki bir yere geçtim. Ya böyle korkutmayın beni canavarlar. Korkutabilirsiniz ama vazgeçtiremezsiniz. Siz de biliyorsunuz ama heyecan yaratıyorsunuz bana ya. Şurayı ittirelim. İşte bu. Gel buraya. Buna bir tek zıplayışta iki vuruş deneyeceğim. Nereye gidiyorsun? Kaçma, korkma benden. Gel bakalım. Gel bakalım. Burayı da geçtikten sonra... Hayır, hayır, hayır. Oo, korkmayın sevgili dostlar. Çünkü şunu biliyoruz ki oyunda Hakkımız, canımız bitebilir ama biz asla vazgeçmeyiz. Çünkü biz çok çalışkan, hiçbir şeyden korkmayan, çok zeki çocuklarız. Ha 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 dedikten sonra bunu yaptım ama sanki o küpü ona mı bindirmeliydim demeye kalmadı. Şu anda onu fark ettim. Şu küpü bir şekilde şu arabaya bindirmemiz lazım. Az önceki arabamız otomatikti, bu yarı otomatik. Önünde şey yok. <laughs> Yeah. Ay, gel bakalım. Gel bakalım. Evet, şimdiden bir ses sanki bu pervanelere bineceğiz gibi söylüyor. Ya hayır ya, hayır ya. Oldukça zor bir bölüm. Bu arada şunu fark ettim. Red Ball oynarken özellikle Red Ball'da aslında böyle ufak bir matematik problemi çözer gibi hareket ediyorsunuz sevgili dostlar. Bir şeyleri bir şeylere bağlamanız gerekiyor. Acaba öyle mi oldu? Acaba böyle mi oldu şeklinde. Bu oldukça yani matematikte de böyledir ya, karşınızda size bir problem verilir. İşte birkaç tane de sayı verilir. Derler ki işte şuna göre bu nasıldır diye. Red Ball'u oynarken ben matematik problemi çözüyormuş gibi oluyorum. Bu anlamda geliştirici bir oyun da olduğuna inanıyorum derken bir yandan anlatıp bir yandan oynamak kimi zaman yoruyor ama geliştirici bir oyun olduğunu da düşünüyorum Red Ball'un. Tabii her zaman oyun olmaz. Oyun az oynanır. Ders çok çalışılır. Galiba şuraya kadar yapabiliyoruz diyecektim. Geri gitti bütün yaptıklarım. Bir daha şöyle. Wow, wow, wow. Gel buraya dostum. Bir daha. Bir daha. Son kez. Yes. İşte bu. Hayır, hayır, hayır ya. Buraya zıplarken fark etmiştim. Ben bu sulu bölümleri çok iyi oynayamıyorum ama nedir benim hayattaki prensibim? Asla vazgeçmiyorum. Demişken aklıma bir soru daha geldi. Şu arka tarafta durmadan güneş var ve yıldızları toplayınca bir soru daha geldi aklıma. Hayır, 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 hayır. La, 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 la. Bir soru daha geldi. Bu yıldızlar neden kayar gibi görünüyor? Bu kayan yıldız dediğimiz yıldızlar neden kayar gibi <laughs> görünüyor? Size bir yandan anlatırken bu arada bir tane de yıldızı kaybettim, kaçırdım. Bu kayan yıldızlar neden kayar gibi görünüyor? Böyle arkasında ışık saçarak ilerliyor. Gerçekten merak ediyorum. Eğer siz de merak ediyorsanız ve bunu öğrenmek ve sonrasında öğrendikten sonra herkese öğretmek istiyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum sevgili çocuklar, sevgili dostlar.
Yorumları yazdıktan sonra da abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Hatta abone olduktan sonra bildirimleri de açarsanız ilk videoları yüklediğimde ilk sizin haberiniz olur ve soruları herkesten önce sizler cevaplarsınız. Ve işte bu çılgın bir şekilde oyuna devam ediyoruz. Sakin ol Red Ball, sakin ol şampiyon. Wow, wow, wow. Guluk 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 diye gitti. İlk sorum, ya hayır hayır hayır. İlk sorum neydi? Hatırlatayım hemen. Işığın hızı ne kadardır? Işık ne kadar hızlı hareket eder? İkinci sorum. Yıldızlar kayarken neden böyle sanki bir kayıyor gibi böyle arkasında bir ışık hüzmesi bırakarak giderler? Diyecektim ki bir yıldız gibi kaydım ben de. Yıldızlar neden kayar gibi görünür ve arkalarında iz bırakırlar? Gel buraya, kaçamazsın. Kaçamazsın. <laughs> Kaçtığımı zannediyorsun değil mi? Ama kaçmıyorum, kaçmıyorum, kaçmıyorum. Aksine seni şuraya sıkıştıracağım ve seni oyundan eleyeceğim. Hızlıca işte en sevdiğim bölümlerden bir tanesi ölüm döngüsü dedi. Bizim için her zaman eğlence vardır arkadaşlar. Eğlence döngüsü diye değiştiriyorum onun adını. Şimdi şuradan harika bir atlayış diyemedim tabii. Ah, şurada şey varmış ya. Niye kendimi zorluyorsam. Arabayı kullanmam <laughs> lazım galiba. Hiç kimse demiyor. Şurada bir araba var, onu kullanır mısın diye. Yes. Hallelujah dedikten sonra işte bu, işte bu. Size bay bay diyorum. Bir vuruşta demiş. Biz bir vuruşta zaten bu işi çoktan yapıyorduk. Ayıp ama sana. Bu ödülü yeni veriyor olman da bizi şu anda üzse de hemen geri sevindik. <laughs> Arkadaşlar. Hayır. Hayır, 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 hayır. Evet, son bir bölüm daha oynayacağım. Bu sırada son sorumu soracağım sevgili dostlar. Şuradaki yıldızları alacağım. Burası hem soru sorup hem konuşup hem anlatıp hem oynayıp. Ah! <laughs> Zaten düşükmüş, ben niye onu kovalıyorsam. Son sorunuz geliyor sevgili çocuklar, sevgili dostlar. Nasıl oluyor da kuşlar uçabiliyor? Biz uçamazken kuşlar nasıl uçuyor acaba? Cevaplarınızı bekliyorum. En güzel cevabı, en doğru. Bir sürü tabii bunun değişkeni var gibi düşünebilirsiniz. Bir sürü cevabı var gibi düşünebilirsiniz ama en güzel cevabı, en doğru cevabı veren arkadaşlara like atarak karşılık vereceğim. Yorumlarınızı yazdıktan sonra, cevaplarınızı yazdıktan sonra sen gel bakalım şöyle. Cevaplarınızı yazdıktan sonra videoları beğenmeyi, sonrasında abone olmayı da unutmayın. Abone olduktan sonra bildirimlerinizi mutlaka açmanızı öneriyorum. Çünkü videoları yüklediğimde ilk sizin haberiniz olursa en hızlı sizler cevap verebilirsiniz. O yüzden Bildirimleri açmayı unutmayın. Şurada galiba zıplarsam ben bu arabayı oradan atlatırım. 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 Yaparım bence. Bence yaparım. Şöyle mi yapsak o zaman? Aynı şeyi deneyip farklı sonuçlar alamayız. Önce şurayı bir kaldıralım. Sonra tam şurası kalkacakken bir daha deneyelim. Arkada bir şeyler mi var acaba bizim kaçırdığımız? Yok, burada kaya falan da yok. Bunu niye atlattırmadık bu arabayı? Şöyle bir şey olabilir mi acaba? Bir şey daha deneyeceğiz çünkü farklı şeyler deneyerek anca çözümler üretebiliriz. Aksi takdirde aynı döngüde yaşar dururuz. Şöyle o gitsin bir, biz şurada duralım. Hayır ya, o anı tutturamıyorum. Tam o anda arabayla birlikte zıplamam lazım. Şu yukarıdaki de bakıyorum çok sevinçli, çok mutlu gibi. İstediği kadar mutlu olsun. Asla vazgeçmeyeceğim. Gel buraya araba. Seninle çok işimiz var. Evet. Ya hayır ya, hayır ya. Olamaz böyle bir şey ya. Ya buraya vurunca onun yukarı doğru çıkması lazım. Burada başka bir şey var benim atladığım ya. Başka bir şey deneyelim. Yani yapmak istediğim şey tam araba uca geldiğinde, arabayı bıraktıktan sonra mı acaba bunu yapmalıyım? Ben de emin olamadım. Şu anda vazgeçmemi bekliyor oradaki canavar ama asla vazgeçmeyeceğim. Çünkü neden? Biz vazgeçmeyiz. Şuradan ittirsem <laughs> arabayı. Ama o da olmadı. Tam uca zıplıyorum normalde. Evet, işte bu. İşte bu. İşte bu. Vazgeçeceğimizi sandın değil mi? Ama asla biz vazgeçmeyiz. Asla vazgeçmeyiz. En sonunda akıllı dedi bize. Sağ olsun burada canımız çıktı ve double shot'ımızı da yaptıktan sonra şu bölümü bitireceğim. Sonrasında sizlere bu videoda sonunda veda edeceğim. Yepyeni sorular arayacağım sizler için. Çok şey var bu hayatta merak edilecek. Onlarla geleceğim sizlere. Sizlerden de bunların cevabını isteyeceğim. Sevgili dostlar, son anda bir heyecan yapmama sebep oldu ve bu bölümü de bitirdim. Sizleri çok seviyorum sevgili dostlar. 3 tane soru sormuştum sizlere. Sakin olun Red Ball. 3 tane soru sormuştum sizlere. Biri ışığın hızı, biri yıldızlar kayarken neden arkalarında ışık bırakıyorlar, böyle kayıyor gibi görünüyorlar. Bunu çok merak ediyorum. Bir de nasıl oluyor bu kuşlar uçabiliyor, biz uçamazken, balıklar uçamazken nasıl uçuyorlar? Bunların cevaplarını çok merak ediyorum. Yorumlara bekliyorum sizleri sevgili arkadaşlar. Yorumu yaptıktan sonra like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Süper bir gün geçirdik hep birlikte. Red Ball'la dünyayı kurtaracağız. Hepinizi çok seviyorum. Çok dikkat edin kendinize.